Ne yazık ki Adım Farah dizisinin sevenlerine o kötü haber geldi. Zaten bekleniyordu ama böyle olmasını da beklemiyorduk. Adım Farah dizisi Fox TV'de yayına başladığı ilk günlerde oldukça iyi oranları alıyordu. Sosyal medyada çok konuşulan ve Demet Özdemir'le Engin Akyürek'in başrollerinde yer aldığı O3 Medya imzalı dizi ilk günden kendine güzel bir kitle edinmişti. Fakat İş Yerince Yengi dizinin yeni sezona başlamasıyla gecikti. Zaten dizi sezona 1-0 geride başlayan dizi sezonun geç başlamasıyla reytingde kayıp yaşadı ve kitlesini diğer dizilere kaydırdı. Dizi reytingleri düşük olmasına rağmen yine de yurt dışında iyi satışlar elde etti. Özellikle de Rusya'nın ve Orta Doğu'nun bir sıra dijital platformlarında yayınlanacak. Bu yüzden de dizi artık düşen reytingleri nedeniyle gün değişikliği yapılmıştı biliyorsunuz. O bile diziyi kurtarmadı ve dizi final yapacak. Dizinin son bölümü 26. bölüm olacak. Daha önceden de tahmin ettiğim gibi Adım Farah 26. bölümde final oluyor. Sizce bu karar doğru mu?